Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Adnan Menderes'in hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Adnan Menderes hürriyet uğruna, demokrasinin yerleşmesi uğruna, din vicdan hürriyetinin e, tatbikatı uğruna hayatını feda eden ve bu uğurda şehit olan büyük bir e, devlet adamıdır. Adnan Menderes'in hayatını öğrenmek, bilmek, onun mücadelesini öğrenmek çok önemlidir. Çünkü Adnan Menderes demek demokrasi demektir. Adnan Menderes demek hürriyetler demektir. Adnan Menderes demek e, halkın vatandaş olması demektir. Adnan Menderes demek e, zulümden ve baskıcı bir yönetimden hürriyetçi bir yönetime geçmek demektir. E, Türkiye'de Cumhuriyet döneminde C H P iktidarında çok büyük zulümler, haksızlıklar yapılmış. Ancak bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes'in kurmuş olduğu Demokrat Parti iktidara gelince Türkiye'ye demokrasi ve hürriyet havası meydana gelmiştir. Adnan Menderes genç yaşında Çakırlı Bey çiftliğini idare ediyordu. Tabii kendisi anne babasını görmemiş. Daha çocuklukta vefat etmiş. Dolayısıyla onları tanımıyor. Dedesiyle beraber büyümüş. Dedesinin vefatından sonra da çiftliğin yönetimi kendisine kalmış. Çok iyi bir çiftçi olan Adnan Menderes halkla beraber, işçilerle beraber, köylülerle beraber çalışarak çiftliğini ıslah ediyor ve verimli bir hale getiriyor. Siyasete girmeyi de hiçbir zaman arzu etmiş birisi değil. Siyasetten de tamamen uzak kalmaya söz vermiş. Sebebi de tek parti yönetiminin, baskıcı yönetiminin hürriyetlere ve muhalif seslere asla müsaade etmemesi, ideolojik ve baskıcı bir metot takip etmesidir. Dolayısıyla siyasete girmenin de bir anlamı yok. Bütün her şey e, Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakan'ın iki dudağı arasında. E, çıkarılan kanunlar onların istedikleri şekilde ve onların istedikleri şekilde ülkede yönetim yapılıyor. Milletvekillerinde hiçbir e, özelliği yok. Yani dolayısıyla milletvekillerinin yapacağı bir şey de yok. Onun için e, C H P hükümetinden halk memnun değil. Ee, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Rauf Orbay ve Kazım Karabekir Paşa Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyorlar. Ve halk çok rağbet ediyor. Fakat bin dokuz yüz yirmi beş yılında Doğu'da Şeyh Said isyanı olunca e, Takrir-i Sükûn Kanunu çıkartılıyor ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da irticaya taviz vermek ve halkın e, isyanına ses çıkarmamak gibi suçlardan dolayı kapatılıyor. Dolayısıyla e, muhalefete hiçbir ses, e, söz hakkı verilmediği ve kurulan partilerin de kapatıldığı için e, C H P'nin de icraatlarını e, beğenmeyen Adnan Menderes siyasete girmekten imtina ediyor. bin dokuz yüz otuz yılında e, Mustafa Kemal e, Türkiye'de demokrasi olsun, göstermelik de olsa bir demokrasi havası oluşsun diye e, arkadaşı Ali Fethi Okyar'a bir parti kurmasını istiyor. Bu parti tabii güdümlü bir parti olacak. Ali Fethi Okyar da e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyor. Fakat halk C H P'nin e, baskısından yıldığı ve bıktığı için Ali Fethi Okyar'ın partisine büyük rağbet gösteriyor. Ali Fethi Okyar e, Aydın'a geldiği zaman Aydın'da e, daha önce belediye başkanlığı yapmış olan birisini il başkanı yapmak istiyor ama e, gerek e, o gerekse etrafındaki halk diyorlar ki burada il başkanlığı yapmak istiyorsanız Adnan Menderes'i yapmanız lazım. Bunun üzerine Ali Fethi Okyar Adnan Menderes'le görüşmek istiyor ama Adnan Menderes görüşmek istemiyor. Sen siyasete girmek istemiyorum falan dediyse de dostlarının ve arkadaşlarının gayretiyle, e, baskısıyla ve ülkedeki durumun da felaket e, ortadan kalkması için bir mücadele vermek gerektiğini kendisine söyleyerek siyasete girmesi noktasında ikna ediyorlar. Ali Fethi Bey ile görüşüyor. Ali Fethi Bey de onu Aydın İl Başkanı yapıyor. Dolayısıyla Adnan Menderes e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın Aydın İl Başkanlığı'nı yapıyor ve teşkilatını kendisi kuruyor. Kısa zamanda ilk yapılan belediye seçimlerinde sekiz belediyeyi alarak büyük bir başarı gösteriyor. Tabii onun göstermiş olduğu bu büyük başarı ve halkın da serbest fırkaya yönelmesi Mustafa Kemal'i endişeye düşürüyor ve dostuna baskı yaparak partinin kapatılmasını istiyor ve parti kapatılıyor.
Ancak e, Aydın'daki serbest fıkranın başarısını araştırmak üzere, C H P'nin de başarısızlığını araştırmak üzere e, o parti müfettişi olarak Celal Bayar Aydın'a geliyor ve Aydın'da halkla görüşüyor. Adnan Menderes'le görüşüyor ve Adnan Menderes'in e, yumuşak bir şekilde e, yönetimini ve başarısını e, C H P'ye kazandırmak için onu C H P il başkanı olması noktasında teklifte bulunuyor. Tabii e, Adnan Menderes bunu kabul etmek istemese de etrafındakiler e, başka çarenin olmadığını ve bunun C H P'nin içerisinde de mücadele etmek gerektiğini ifade ederek kendisini e, il başkanı olma konusunda ikna ediyorlar. O da kabul ediyor. Dolayısıyla e, Adnan Menderes e, bu şekilde siyasete devam ediyor. Tabii daha sonra Mustafa Kemal Aydın'a geldiği zaman e, Menderes'le görüşmek istemiyor. Çünkü Menderes'e öfkeli ama partinin ve e, Celal Bayar gibi partide önüne gelenlerin e, arzusuyla ve isteğiyle C H P'ye e, daha fazla oy kazandırmak için e, Adnan Menderes'in il başkanı ses çıkarmıyor. Fakat arkadaşları ve dostları diyorlar ki illa görüşmek lazım. Aydın'a gelmişken belediyeye uğrayıp, valiliğe uğrayıp e, Cumhuriyet Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin teşkilatına uğramamak çok yanlış olur diye Mustafa Kemal'i zorla C H P il binasına getiriyorlar. Tabii Mustafa Kemal orada Adnan Menderes'le görüşüyor. Adnan Menderes de çekinmeden e, bütün meseleleri anlatıyor. C H P'nin yapmış olduğu baskılardan halkın yıldığını, bundan dolayı serbest fırkaya e, meylettiklerini, bu baskılar ortadan kalkarsa, efendim e, halkın şikayetleri bir noktada dindirilirse ancak C H P'nin bu şekilde başarılı olabileceğini ifade ediyor. Tabii Mustafa Kemal bu gencin e, ismini yazın diyor. Kendisiyle bu şekilde kısa bir görüşme sonrasında gidiyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuz bir yılındaki seçimlerde e, Aydın Menderes'i Mustafa Kemal Aydın'dan milletvekili olarak listeye yazıyor ve Aydın Adnan Menderes kazanıyor. Zaten o zaman e, parti başkanı, özellikle Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal kimin e, seçilmesini istiyorsa o seçilip geliyordu. Dolayısıyla Adnan Menderes bu şekilde Ankara'ya e, C H P milletvekili olarak gidiyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yapılan seçimlerde de yine Aydın'dan Adnan Menderes milletvekili olarak meclise gidiyor. Ama mecliste komisyonlarda görev alıyor. Fakat bakıyor ki her şey Başbakan ve Cumhurbaşkanı iki dudağı arasında, hiçbir e, Milletvekillerinin hiçbir etkinliği yok. Onun üzerine kendisi e, kendini yetiştirmeye e, odaklanıyor ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydoluyor ve Hukuk Fakültesinden mezun oluyor. Dolayısıyla hukuk alanında kendisini yetiştirmiş oluyor. Ve C H P içerisinde de parti müfettişliği görevini alıyor. Tabii parti müfettişi olunca e, bütün şikayetler kendisine geliyor. Halktan gelen şikayetler, parti içerisindeki muhalefetten o kaynaklanan şikayetler, milletvekilleri arasındaki e, anlaşmazlıklar, bütün bunlar hep Menderes'in önüne geliyor. Menderes dolayısıyla siyasette e, iyi bir e, performans gösteriyor ve iyi bir tecrübe sahibi oluyor. bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal e, tabii ölünce onun yerine e, İsmet İnönü Cumhurbaşkanı oluyor. İsmet İnönü Cumhurbaşkanı olduğu o ilk dönemde yani Mustafa Kemal e, Başbakan olarak Celal Bayar'ı atamıştı. Ama İsmet İnönü geldiği zaman e, kabinede değişiklik yapıyor ve Cumhur Başbakanlık görevinden e, Celal Bayar'ı alarak onun yerine bir başkasını atıyor. Ve İsmet İnönü daha baskıcı bir tutuma giriyor ve kendisine milli şef unvanını veriyor. E, dolayısıyla parti içerisinde büyük bir e, sıkıntı da ortaya çıkıyor. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Fakat Adnan Menderes e, İsmet İnönü'nün bu tutumuna karşı e, Celal Bayar gibi, Koraltan gibi, evet, Tevfik Koraltan ve Fuat Köprülü gibi e, ileri gidenlerle beraber bazı icraatlarına karşı çıkıyor. Hatta bin dokuz yüz kırk beş yılında meclise gelen bir e, toprak reformu kanunu var. Bu toprak reformu kanununun tatbikatında özellikle milletvekillerinin bazı istekleri falan filan var. Bunlar da efendim e, komisyona geliyor. Tabii komisyon başkanı da o zaman Adnan Menderes onların e, bu tekliflerini kabul etmeyip reddedince e, ama komisyon tabii yukarıdan gelen e, emirlere göre hareket ettiği için Adnan Menderes'i dinlemiyor ve teklifi geçirmeye çalışıyorlar. Adnan Menderes de bunun üzerine komisyondan istifa ediyor. Daha sonra e, muhalefet cephesinde yerini alıyor. Yani parti içi muhalefet cephesinde yerini alıyor. Dolayısıyla İsmet İnönü'nün icraatlarını ve C H P'nin baskıcı tutumunu eleştirmeye başlıyor. Tabii bin dokuz yüz kırk beş yılları biliyorsunuz, e, İkinci Dünya Savaşı'nın sonu. Dünya milletleri artık diktatörlüğün ve savaşların ülkeye, dünyaya ne kadar zarar verdiğini görerek bir araya geliyorlar ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni kabul ediyorlar. Bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. Tabii Türkiye Cumhuriyeti de o beyannamenin altına imza attığı için artık e, tüm dünyada bir demokrasi havası oluşmaya başlıyor.
Adnan Menderes e, bu e, fırsattan istifade ederek Türkiye'de demokrasinin olmadığı konusunda konuşmalar yapıyor. Mecliste, bazen de efendim basında, hatta e, gazetelerde yazmış olduğu bazı yazılarında falan C H P'yi eleştiriyor. Bunun üzerine e, Adnan Menderes'e karşı bir tepki oluşuyor. Ve bu e, tepki onun susturulması konusunda e, baskılar yapılıyor. Ama Adnan Menderes e, kendisiyle beraber e, Celal Bayar, Tevfik Koraltan ve Fuat Köprülü ile beraber e, yaptıkları toplantılarda bu eleştirilerine devam ediyorlar. Hatta toprak reformu, reformu ile ilgili olarak e, mecliste görüşmeler yapılırken bunlar dörtlü bir takrir veriyorlar. Bu dörtlü takrir ne demek yani? E, meclise teklif sunuyorlar. Sunduğu teklif içerisinde demokratikleşme var, halkın ihtiyaçlarını karşılama var, halkın sesine kulak verme gibi hususlar var. Tabii bu büyük bir yankı yapıyor ve basında da yer alıyor. Dolayısıyla buna dörtlü takrir adı veriliyor. E, İsmet İnönü e, o zaman başbakana emrederek bu takririn geri çekilmesini istiyor ama Celal Bayar e, biz diyor takriri geri çekmek için vermedik diye sert bir şekilde cevap veriyor. Bunun üzerine e, disipline sevk ediliyor ve disiplinde bu dörtlü takrire imza atanlar partiden ihraç ediliyor. Dolayısıyla e, Adnan Menderes, e, Refik e, Koraltan ve Celal Bayar'la beraber Fuat Köprülü de partiden ayrılıyorlar. Tabii e, dünyanın e, gidişi demokrasi ve hürriyetlere doğru. İkinci Dünya Savaşı bitmiş. Ama Türkiye'de e, tek parti ve dikta yönetiminin sonucu olarak savaşa girmediğimiz halde e, hazinede büyük bir açık var. Bir taraftan da e, Rusya Kars'ta, Ardahan'da ve Boğazlar'da hak iddia ediyor. Ve Türkiye hem ekonomik bakımdan hem de dış e, e, işleri bakımından büyük bir sıkıntıya giriyor. Bunun üzerine NATO'ya müracaat ediyor. Onlar da diyorlar ki biz e, hürriyetçi olmayan, demokratik olmayan ülkeleri almıyoruz diyorlar ve onlara yardım da etmiyoruz diyorlar. Eğer siz gerçekten e, bizden yardım almak istiyorsanız o zaman tek parti sisteminden demokrasiye geçmeniz lazım diye böyle bir teklif sunuyorlar ve o zamanki C H P hükümeti İsmet İnönü çağrını açar. Bunu kabul etmek durumunda kalıyor ve muhalefet partilerine müsaade edeceğini söyleyince e, Adnan Menderes ve arkadaşları yeni bir parti kurmaya başlıyorlar. Bu partinin adı Demokrat Parti.
Evet değerli dostlar, bundan sonraki videomuzda inşallah Demokrat Parti'nin kuruluşunu ve kuruluş aşamalarını anlatmaya çalışacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.